Peki <clears throat> yazma yakmayı öğrendik, onu yapacağız. Ama mesela evin bir yerine e, minik bir tablo gibi mesela. Hani bu sevdiğimiz ya da istediğimiz bir tılsımı koyabilir miyiz? Yoksa bu bir ağırlık olur mu?
Yok yok.
Yani sürekli durmasında sıkıntı var.
Hayır. Evde kullanılması gereken, çok net anlattım onları kitapta. Evde kullanılması gereken e, semboller ve tılsımlar var. Çok tavsiye ediyorum. Özellikle kapı üstlerinde. Ama bunu bizim atalarımız yapmışlar. Mesela Otala diye bir e, tılsım var, şey e, sembol var. Otala, otağım demek. O yirmi dört sembolden, rune sembolünden bir tanesi.
Hmm.
Otağım. Orijinal ismi otağım. E, otağı ev, mekandır biliyorsunuz. Eski Türkçe bir isimdir. Ve eskiden Orta Asya dönemimizde bizim bütün Türk çadırlarının üstünde otala sembolü varmış. Ve Almanya'da özellikle Orta Avrupa'da, Kuzey Avrupa'da eski evlerin, o hani kadim dönemlerden kalan eski evlerin üstlerinde bu sembol çok rastlanıyor.
Var mı?
Bu sembol, otala sembolü otağımdan geliyor. Bunun ev korumasıyla direkt bir bağlantısı var. Pencerelerin üstüne e, ya da bir kenarına bırakılabiliyor. Kapının, ana giriş kapısının iki tarafına eğer mesela seramiğe yaptırabilirsiniz, e, ahşaba yaptırabilirsiniz. Veya hiçbir şey yapamadınız, kağıda çizip evin iki şeyinin kapısının iki tarafına işte bir yerlere koyabilirsiniz. Onu da yapamadınız, elinizle çizebilirsiniz. Her giriş, eve giriş çıkışta mutlaka otalanın mesela kullanılmasını tavsiye ediyorum. Yolculuklarda kullanılan var. Bir yola çıkarken yolun daha iyi akması için, işlerin daha iyi gitmesi için önemli bir işiniz varsa, mesela Roidro, e, Roido daha doğrusu, bu çok güzel bir semboldür. R şekline benzer. Yanına Tivaz'ı koyduğumuzda, Tivaz zaten çok Türklerle bağlantılı yine sembollerden biridir. Kurttur e, Tivaz'ın ana formüllerinden bir tanesi. Bu ikisini birlikte kullandığınızda, bununla ilgili bir e, tılsım, hepsini bunları verdim kitapta.
Hepsi var, evet.
İşinizin çabuk akması, yolunuzun çabuk gitmesi, işlerinizin o gün daha net e, gitmesi için çok büyük yardım olur. E, gerisi nasiptir zaten. Hani onun dışında olan nasiptir.
Gerisi nasip.
E, biz hani bunları yapıyoruz ama gerisi de takdirdir, nasiptir.
Şimdi e, daha önce de konuştuk bu konuları ama e, o programlar kayboldu biliyorsun. Evimiz aslında e, en e, rahat edeceğimiz yer, e, en mutlu olmamız gereken yer, en huzur gelmesi gereken yer. Fakat bazen e, yaptığımız hatalar yüzünden, yani dekorasyonda yanlış şeyleri çekebiliyoruz.
Evet.
Mesela yatak odasında ayna bulunması.
E, bu runlarla e, aynaları da kilitleyebiliyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Aslında ayna niçin olmamalı? İstersen kısacık ondan da bahset.
Bununla ilgili bir yayın yapalım.
E, sonra varsa ve değiştiremiyorsak, kitapta var gerçi ama birazcık burada da bir anlatabilirsen çok sevinirim. Ne yapabiliriz?
Aynalar çok önemli ve bütün bu ev mekan dengelenmesi üzerine bir yayın yapalım tekrar. Onlar çünkü eski yayınlar gitti.
Kesinlikle.
Evet, onu bir mutlaka tekrar yapalım. Çok önemli.
Evet.
Yani yaşadığımız alanların, mekanların enerji dengelenmesi son derece önemli. Hele içinden geçtiğimiz süreçte. Zaten yeteri kadar dışarı çıktığımız zaman savaş gibi her şey.
<laughs> Evet.
Hiç olmazsa evde bir huzur, huzur bulmamız lazım. Şimdi buradaki en önemli bir sürü püf noktası var ev yaşamıyla ilgili ama ayna çok önemli. Ayna kullanılmaz bir şey değil. Evde kullanılır. Nasıl kullanacağımız çok önemli. Ve aynaların e, bazen de çıkartamıyoruz. Yani ev bizim değil, kira, ev sahibi oraya koymuş, çıkartma şansımız yok. Ya da ne bileyim hani bir şekilde onu oradan oynatma şansımız yok. İşte runlarla, run sembolleriyle aynaların bu enerji dengelenmesini yapabiliyoruz.
Çünkü boyutlar arasında geçiş sağlıyor aslında ayna.
Ee, tabii ayna çok acayip bir şeydir. Portal açar. Ayna önemli bir portal açar. O yüzden yatak odasında olmasını istemeyiz. E, komşuyla ortak duvarınız varsa kesinlikle orada da bir ayna olmamalıdır.
Oranın kaderi bize geçiyor değil mi?
Oradaki bütün enerji bize geçer. Bizdeki enerji oraya ama asıl oradaki enerji de bize geçer. Komşularınızla olan ortak duvarlarınız, özellikle apartman dairelerinde ya da bitişik nizam evlerde herhangi bir şekilde müstakil ya da değil, komşularınızla ortak oda salonlarda olur genelde.
Evet.
Oraya ayna koymayın, ayna asmayın. E, çünkü gerçekten geçiş kapılarıdır ayna. E, onun dışında onu bir kere kaldırın. Yani bu sizin evinizin kendi şeyiniz için çok önemli. Eğer hani hiçbir şekilde kaldıramıyorsanız mutlaka çalışma yapılması ve bunlar işte bunlarla bunları verdim. Bunların e, kodlanması gerekiyor. Eğer yatak odanızda bir ayna varsa yine bunu da kapınızın, giriş kapınızın tam karşısında, tam karşı alanınızda bir ayna varsa mutlaka bunun da e, sembollerle dengelenmesi ve portal haline gelmemesi için çalışma yapılması gerekiyor. Bu çok önemli.
Evet. Ee, gerçekten yani aslında keyif olsun diye, daha şık dursun diye yaptığımız şeyler belki bunlar ama e, dikkat etmeyince de
Küçük bir bir şey daha söyleyeyim Ekin, bu da çok önemli. Aslında enerjisel olarak bu ebeveyn banyolarını uygun bulmuyoruz. Bununla ilgili kısa zamanda bir program yapalım seninle.
hmm, yapalım.
Daha net ayırayım, anlatayım. Doğru bulmuyoruz. Ya bu eski bir kuraldır. Çok eskiden, çok eski yıllarda, işte tabii ki hayat böyle değilmiş ama tuvaletler evin içinde bile değilmiş. Dışarıdaymış zaten.
Dışındaymış.
Evet, ee, öyleymiş hakikaten.
Yatak odası çünkü e, tuvalet ve banyolar evin çıkış yeridir. Enerjinin çıkış yeridir. E, ve yatak odası bizim teta alana girdiğimiz, uyuduğumuz yerdir. Dolayısıyla da oradaki ebeveyn banyoları doğru değildir aslında. Ama hani hayat öyle getiriyor. Mecbur kalıyoruz yaşamın şartlarında. En önemli nokta ebeveyn banyosunun kapısının karşısında ayna olmaması gerekiyor. Buna çok dikkat edin.
Ebeveyn banyosunun kapısının karşısında ayna olmaması gerek.
Karşı, karşısında ayna olmayacak. Yani burası çok önemli. Yatak, tamam yatağın da karşısında olmayacak ama burası atlanıyor. Ebeveyn banyosunun kapısının karşısında da olmayacak. Burası daha da önemli. Ee, buna çok dikkat etmek gerekiyor. Ve dediğim gibi bu noktalar varsa da ve kesinlikle o ayna oradan kaldırılamıyorsa o zaman mutlaka çalışma yapılması gerekiyor.
Ee, sen daha önceki programda da söylemiştin, bir çarpı, şey artı işareti değil mi, yoksa çarpı mı?
Artı işaretiyle artı işareti yok. Artı işareti bütün boyutlara kapatıyorum. Her akşam bunu yapmak lazım. Özellikle yatak odasındaysa. Artı bununla ilgili runlar verdim. Koruma runları özellikle ayna korumasıyla ilgili portal açılmasını engellemiş oluyoruz. Onları yaptığınızda Allah'ın izniyle e, sorun olmaz. Ama gene de yapabiliyorsanız, kaldırabiliyorsanız kaldırın o dediğim noktalar. Bu üç nokta önemlidir. Yatağın karşısı, ebeveyn banyosunun kapısının karşısı, e, komşunuzla ortak bir duvarınız varsa onun üstü. Onun üstünde bunu, bu üç noktada olmayacak.
Bir de sen daha önce şeyi söylemiştin bana, o da çok önemli galiba. Bu hani vileda kovalarının içinde sular bırakılır ya, aman bir kere daha şöyle üstünden geçelim, onu sakın yapmayın diyordun. Ee, kesinlikle onu evin içinde tutmamak gerekiyor değil mi?
Pis su çünkü, atık su. Yani o kirli bir su. Bir, bir kere bile bir yere silmiş olsanız o kirli bir su. Yani evinizi temizlediğiniz işi bitti. O suyu dökmemiz gerekiyor. Ee, hayvanların suyunu da, evcil hayvanların, evde beslediğimiz evcil hayvanların suyunu da mutlaka sık değiştirmemiz gerekiyor. Bunlar önemli püf noktalar hakikaten. Yani küçük gibi duruyor ama çok mühim.
Ya zaten hayvanlar aslında bizden daha e, bilgeler. Mesela benim kediler, şurada suları var, süre, her gün değişiyor. Ama yine de oradan içeceğini mutlaka bana mesela musluktan su açtırıyor. Ya da bir şekilde akan suya gidiyor.
Evet. Evet.
Onlar biliyorlar çok ilginç bir şekilde.
Duran su istemiyorlar.
Duran suyu istemiyorlar.
Evet, duran su sıkıntı.
Şu kitabı bir daha göstereceğim, sonra başka şey soracağım. Ee, şimdi bu kadar zamandır konuşuyoruz. Ee, bir saate yaklaşıyoruz neredeyse. Kitap bu sevgili izleyiciler. Gerçekten e, şu anda Şebnem Hanım'ın anlattığı her şey en ince ayrıntısına kadar burada var. Bu runları nasıl kullanacağınızı muhteşem anlatmış. Fakat tabii ki ben soruyorum meraklı Melahat olarak.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Şimdi rüyalar bize çok fazla şey söylüyor. Ee, bazen rüya görmek istiyoruz, göremiyoruz, gördüğümüzü hatırlamıyoruz. Fakat yine bu sevgili runlar bu konuya da yardımcı oluyorlar değil mi?
Evet.
Evet, uyku problemlerine de yardımcı oluyorlar. Laguz diye benim çok sevdiğim bir sembol var. E, o özellikle rüyalar, mesela rüya, çünkü e, bilinçle ilgili ve o stresle ilgili noktalarda da biz bazen hani rüyalar görüyoruz. Ya da bazen karabasanlar oluyor, sıkıntılı rüyalar oluyor, üst üste bir takım rüyalar. Bazen de haberci rüyalarla ilgili çözüm bulmaya çalışıyoruz. Yani bize ne anlatmaya çalıştığını bulmaya çalışıyoruz. Veya uyku sorunumuz olabiliyor. Yastığınızın üstüne Laguz diye çok sevdiğim bir sembol var. Su elementi taşır. Bu sembollerin elementleri de çok önemlidir. Ee, çok rahatlıkla kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Uyku sorunları için de e, yine güzel semboller bulunur. Rune sembolleri için de kullanabileceğiniz. Laguz da bunların başında.
Peki bir rüya hani e, istihareye yatmak derler değil mi eskiler?
Hı hı.
Hani o şekilde de yatarken bir niyetle bir run çekip e, onun üzerinden e, de yapabiliyoruz değil mi?
Evet.
Yani niyetimizi.
Her zaman runlarla konuşabiliyoruz. Yani gece yatmadan önce belki işte çekebiliyoruz. O anki frekansımızı bize çok net belli ediyorlar. Eğer korunmayla ilgili ısrarla bir şey çıktıysa e, korunmalarımızı yapıp ondan sonra Lagus'u her zaman kullanabiliriz. Böyle çengel gibi bir şeydir. E, formüldür. Yani bir semboldür. Şöyle bir dik çizgi düşünün. Sağ tarafa doğru da küçük bir çengeli vardır. Yastıklarınızın üzerine çizebilirsiniz. Bir de çocuklara özellikle algıs çok kıymetli korunma sembollerinden biridir. Çocuk odalarına, çocuklarınızın yataklarına, evet, e, ters tutuyorsun bu tarafı.
Şu mu acaba? Bu mu acaba? Heh, pardon.
O çengel kısmı yukarı gelecek. Evet. O. O tabii şimdi ekranda ters tutuyor, sağa doğrudur.
Evet. Öğreniyorum yavaş yavaş.
Şimdi bir noktada şu var. Ee, bir, bu runların sayısı yirmi dört. Hemen onu da belirteyim çünkü orada yanlış bir bilgi var. Sayısı yirmi dört. Boş run çıkabiliyor. Yani ben mesela şeye, yayıncıma rica ettim, boş run koymayın dedim. Çünkü orijinalinde böyle bir şey yok.
<laughs> Niye böyle bir şey peki çıktı sonra?
Bir de bu zamanla değişmiş.
Hı.
Zamanla içine bir tane boş run konmuş. Öyle bir şey gerçekte, geleneksel halinde yok. O yüzden biz, biz yirmi dört tane, yirmi beş tane değil, yirmi dört tane run hazırladık. Boş run diye bir şey yok. Bu bir. İkincisi ters çıkması diye bir şey yok. Öyle bir şey de yok. Bu tarotta da vardır aslında. Ters kart çıkınca bir yorum yapılır. Orijinalinde bu yoktur. Bu sonradan ilave edilmiş. Runlarda da ters çıktığında işte bir yorumu yoktur. Ters çıkan bir run yoktur. Ters çıkarsa çektiğinizde zaten bu bir kese, e, içinden çekiyorsunuz.
Çeviririz.
Çevirip düzgününü e, okuyorsunuz. Dolayısıyla bunu da özellikle belirtmek istiyorum. E, bu nedenle de yorumları yazarken, çünkü detaylarıyla bunları nasıl yorumlayacağınızı da yazdım aslında size. E, o yüzden öğrenmeniz çok zor olmayacak inşallah. E, tersi yok. Ne çıkıyorsa o. Düz, düz olarak düzeltecek.